Son ölmeden birkaç gün önce bitirmiş, hala bitirdim. Mehmet öldü dedi. O da bir hafta sonra vefat etti. Şu yazınızda mezar taşının üstüne yazdırdık. Bunu çok sevdi en son.
Sizin sayenizde iyi psikolojik iyileşme yaşadım ben. Allah razı olsun sizden. İyi ki varsınız.
Tesettürüme, imanıma ve hidayetime vesile oldun. Tesettürümde dokuzuncu ayım.
Öyle mi?
Evet. E,
Abi Allah razı olsun, kaç tane imkansız dediğim bayanın kapanmasının namazını bizzat gözümle şahit oldum, vesilesiz oldunuz yani.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben bu kitabı geçen sene getirttirdim. Yeğenim kanser hastasıydı. Vefat etti. Ben e, başını okudum. O hikayede kanser hastasını anlatıyor ya.
Evet, evet.
Son ölmeden birkaç gün önce bitirmiş, hala bitirdim. Mehmet öldü dedi. O da bir hafta sonra vefat etti.
Allah Allah.
Ve şu yazınızı mezar taşına yazdırdı. Ben o yüzden oradan geliyorum. beş altı ay oluyor vefat edeli. Yani Fatma Gül için şuraya bir imza bir de başına. Annesine vereceğim ben bunu. Ben hiç okumadım. Getirttirdim, direkt ona verdim. O yüzden geldim ben buraya. Fatma Gül Ballı'ydı.
Vefat eden kardeşim değil mi bu?
on üç yaşındaydı. Şu yazınızda mezar taşının üstüne e, yazdırdık. Bunu çok sevdi en son. Dedim ya, annesi de bunu koyduracağım dedi. Şu an mezar taşında bu yazı var. O diyorum ya, o yüzden yani yağmur yaş dinlemedim. <laughs> O sırf bunu söylemek için geldim ben.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abla.
Amin inşallah.
O zaten on üç yaşında cennette melek yani. Asıl üzülecek o değil de biziz. Biz kurtulacak mıyız diye.
Aynen aynı fikir, aynı fikirdeyim. Aynen
O da bize bakıp diyordur ki bana ne üzülüyorsunuz, kendinizi düşünün diyordur. O Allah'ın meleği yani.
aynen aynen. Aynen.
Bizim çocuk taziyenamesi diye bir video var. Sen biliyor musun onu?
İzledim.
İzledim. Onu anasına izletsene.
Ha, anne.
Ha, izlettin mi?
İzlettim, onu da izlettim. Ha. Bu değil de annesine bir şey yazarsanız.
Tamam. Bu da annesi için.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol abla. Sağ olasın.
Sağ olasın.
Allah Allah. O hikayeye bak.
Tesettürüme, imanıma ve hidayetime vesile oldum.
Elhamdülillah.
Tesettürümde dokuzuncu ayım.
Öyle mi? Vay tebrik ederiz ya.
Online beş aydır Risale-i Nur eğitimi alıyorum ve elhamdülillah iki buçuk aydır da hizmetteyim.
Oo maşallah, maşallah abicim ya. Tebrik ederiz. Çok güzel ya.
Yani öncesinde çok çok farklı bir hayatım vardı. Yani çok açık, dövmeli falan. Aynı zamanda sporcuyum zaten ve okuluma devam ediyorum.
Allah Allah.
Ee, son yılım hocalarımdan da çok tepkiler aldım. Hala tezimde tepki gösterenler var. Ya da staja gittiğimde tesettürlü olduğum için hor görenler var. Ama elhamdülillah. Ve bu yıl benim üniversitemde on beş tane tesettürlü arkadaşım yani antrenörlük eğitiminde, öğretmenlikte bulunuyorlar.
Maşallah ya. on beş tesettürlü. Evet. Tepki gösteren olacak yani. Bu dünya lezzet diyarı değil, imtihan diyarı ya. Hamdolsun bunlar da ahirete layık bir hale ruhumuz gelsin diye ufak imtihanlar yani. Hamdolsun ama tebrik ederim güzel kararlarından dolayı kardeşim. Maşallah. Duyduk, çok sevindik.
Yani bu arada sizinle tanışalı bir yıl falan oldu ama hani siz ilk önce diyorsunuz ya defişer celbin nefa.
Evet.
İlk kendi imanımı e, örmeye çalıştım yani.
Evet.
Ondan sonra üstüne katmaya başladım.
Ha eyvallah eyvallah. Sistematik gittin yani. Maşallah. Çok güzel. Tebrik ederiz sizleri ya. Duyduğumuz haberlere de çok sevindik. Maşallah.
Kendinize iyi bakın abi.
Sizler de kardeşim Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Abi Allah razı olsun, kaç tane imkansız dediğim bayanın kapanmasının namazına bizzat gözümle şahit oldum, vesilesiz oldunuz yani.
Hay maşallah ya.
Sizin videolarınızla ben de zaten öyle tanıştım yani.
Öyle mi? Hay maşallah. Tebrik ederiz ya. Çok güzel. Merhabalar. Kardeşim hoş geldin.
Mehmet abi.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun abim, sen nasılsın?
Sağ ol. Adın ne?
Huriye abi, evet.
Huriye. Maşallah. Huriye nerelisin Huriye?
Niğdeliyim abi, buralıyım ben, evet.
Niğdelisin. Böreği yiyorsun, patates yiyorsun sürekli ha?
Evet, çok şükür. <laughs>
Maşallah ya Huriye. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, siz de hoş geldiniz.
Bunlar senin adına mı?
Huriye Elbaş.
Tamam. Maşallah Huriye. Tesettür var, namaz var. Ne dua yazalım ki biz Huriye'ye?
Sizin sayenizde iyi psikolojik iyileşme yaşadım ben. Allah razı olsun sizden. İyi ki varsınız.
Allah senden de razı. On numara gözüküyorsun ya Huriye. Maşallah. Abim benim ya. Dua ediyor mu bize?
Evet.
Ne diyorsun?
Rabbim yolunuzu bahtınızı her zaman açık etsin inşallah.
Bu İstanbul'a el aleme de dua ediyor musun?
Evet, ediyorum. Orada elimden geleni yapıyorum da.
Ya eksik etme duanı. <laughs> Vay. Allah razı olsun.
Sizden de.
Huriye. İnşallah. Memnun oldum abim. Şöyle uzatayım mı sana?
Evet, teşekkür ederim.
Ha bu da Huriye'nin. Dur dur onu da verelim. Huriye iyi bak kendine.
Çok sağ olun.
Dua et bize. Böyle...
Bir senedir görmek istiyordum abi. Kayseri'ye geldim, gelmek istiyordum.
İyi buraya nasip olmuş.
Bugüneymiş.
Bugüne nasip olmuş.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın abim benim. İyi bak kendine.
Sağ olun abi.
Görüşürüz abim.
Allah'a emanet.
Sağ olasın, selametle.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Seni o kadar çok seviyorum ki okula şiir de yazdım.
Hay Ciddi misin? Bize mi yazdın? Vay.
Tüm aileyi dindar yaptım.
Vay maşallah.
Sınıfta günah işlettirmiyorum.
<laughs>
Erkekleri cuma namazına teşvik ediyorum.
Vay tebrik ederim seni ya.
Kendim de hayatımda tüm farzları, sünnetleri falan yapıyorum.
Helal olsun ya. Vallahi tebrik ederim seni. Ne güzel ya. Hay maşallah. Simge abim. Maşallah. Bunlar senin mi Simge? Dur ben de sana güzel bir dua yazayım Simge. Bugün o gün olsun. Ben de sana şiir gibi yazıyorum Simge.
Bir tane sözün var ya, asrın farzına değil Allah'ın farzına uyan kazanır diye.
Tam onun gibi bir şey yazdım Simge. Hadi bakalım. Şiir için teşekkür ediyorum sana. Bunu saklayacağız Simge.
Eşime yazalım mı? Yeşim Toparlak. Yeşim. Yeşim, evet.
Az önce yeşime mi yazalım dedin, eşime mi yazalım dedin?
Ye- eşime dedim.
Ha, Ha.
İsmi de Yeşim.
<laughs>
Eşim burada. Kapanmasına vesile olmuşsunuz. Allah razı olsun. Yani biz evlenmeden önce kapandığında bir videonuz da kapanmış.
Ay maşallah ya.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sen videoları az izliyor gibi konuşuyorsun ama.
Niye?
Çok izliyor musun videoları? Motor ustası gibi ses tonundan anlarız biz biraz.
Risale derslerinde anlaması zor oluyor.
Okuyunca anlaşılıyor. <laughs> Bunu, sen bunu okut abla. Risale'de okut buna. Görüşürüz inşallah. Sağ olasın.
Ve ben sizi on dört yaşından beri takip ediyorum.
Oo, yaş kaç şimdi?
yirmi bir. Hafızlıkta tanıdım sizi ben.
Maşallah maşallah. Çok olmuş ya. yedi yıl.
Evet, <laughs> bayağı oldu. Hala takip ediyorum ve sizi sürekli paylaşıyorum, yayıyorum.
Ay maşallah.
Sizi görmek gerçekten çok güzel.
Sağ ol abim benim. Dua et hep. Eksik etme duandan. Sağ olasın.
Ben bir ay önce tesettüre girdim elhamdülillah. Sizin sayenizde oldu, sizin videolarınız.
Ay maşallah ya.
Allah sizden razı olsun.
Vay senden de Allah razı olsun. Ne güzel haberler bunlar ya. Tebrik ederiz seni.
İnşallah daha çok illerde sizi de görebiliriz.
Amin Reyhan. Çok dua et inşallah.
Abi yaralı halde geldim. Çok şükür hepinizi görebildim. Ee, dün bir küçük kaza geçirdim, araba kazası.
Vay vay bir şeyin yok inşallah.
Hem de şu an çok iyi.
Allah şifa versin abim.
Amin cümlemize.
Eyvallah sağ olasın abicim.
Hocam merhaba, Elbis, Elbistanlıyım, öğretmenim. Evet, burada gençlerle sizi izliyoruz. Çok seviyorlar sizi. Bir tesadüfle Elbistanlı oluşunuzla tanıdım. Sonra bir senedir çocuklarla izliyoruz gümbür gümbür. Allah razı olsun.
Sizden de sizden.
Çok seviyor gençler sizi.
Vay maşallah ne güzel ya.
Toprağım diye daha çok sahip oluyorum. Asuman, Asuman hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Hoş.
Bunların hepsini imzalayabiliyor muyuz?
Ee, hocam öğrencilerimin de size çok selamı var. Ben Kur'an kursu hoca, hocalığı yapıyorum.
Öyle mi? Vay hocam maşallah ya.
Evet. Öğrencilerim de çok seviyor sizi. Ee, diğerine de Gül Akpınar yazabilir miyiz hocam? Onun da çok selamı var. O da gelmeyi istedi. O da hocamızdı ama gelemedi.
Oy maşallah ya.
Dualarınız da bizleri de.
Hocam siz de dua edin, eksik etmeyin inşallah.
Allah razı olsun hocam. Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık, selametle.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, aleykümselam.
E, memlekette sizi çok bekledik ama geldiniz ve biz üniversiteye geldik.
Öyle mi?
Evet.
Nerelisiniz kardeşim siz?
Urfalıyım ben. E, şu arkadaşımın size çok selamı var.
Aleykümselam.
O da kapandı sizin videolarınız sayesinde ve umarım bir gün onu sizin yanınıza getirmek de nasip olur.
Maşallah. İnşallah direkt hizmet eder.
Eder ya.
İnşallah Sümeyye. Siz ne okuyorsunuz burada?
İslami ilimler, ilahiyat.
Kaçıncı sınıf?
Bir, daha çömeziz.
Ha, çok <laughs> maşallah ya. Tebrik ederiz abim. İyi bakın kendinize.
Merhaba hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol anne, sen de iyisin.
Çok şükür elhamdülillah iyiyim.
Allah iyilik versin. İsim öyle mi?
Damadım sizi çok seviyor. Onun için alacağım hediye.
Namaz kılıyor mu damadın?
Aa, hem de nasıl? O sizin hastanız.
Öyle mi? Evet. Sen izliyor musun videoları?
Oo, hem de nasıl? Damadım gösterdi zaten bize.
O maşallah. Yemek yaparken mi izliyorsun, evi temizlerken mi ana?
Boş olduğum zaman açıyorum, izliyorum. Yemek yaparken de değil, iş yaparken de değil.
Ha.
Oturuyorum, keyfi izliyorum.
Hay maşallah ya. Allah razı olsun anne.
Allah senden razı olsun.
<laughs> Dua et bize.
Çok bilgilendiriyorsunuz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Maşallah. Sağ ol anne.
Adana'dan sizin için geldim. Amcamın gelinin selamı var. Sizin sayenizde namaza başlamış.
Bizden de selam söyle abla. <laughs> Kaderimiz bizim. Uyudun mu sırada? Gözler gitmiş.
Ağladı.
Ağladı mı? Niye?
Sıra gelmeyecek diye.
Gelmeyecek diye. Yok ya, olur mu ya? Bak kavuştuk işte.
Her sabah kahvaltıda dersten önce seni dinliyor. Önce senden ders alıyor, sonra okula gidip ders.
Ay maşallah ya.
Ne olur devam edin.
Vay Allah razı olsun. Siz de dua edin.
Gerçekten zor zamanlardan kurtulup bu hale dönmüş bir insan olarak, bu halime Allah razı olsun.
Ne güzel ya.
Sohbetlerinizle gelmiş bir insan olarak çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ne yapıyorsanız yolunuzda Allah yolunuzu bahtınızı açık.
Amin amin.
Darısı inşallah bu oğluma, diğer oğluma.
Allah Kur'an'a hadim eylesin.
Amin, Allah razı olsun. Sizin sohbetlerinizde inşallah Mersin'e, daha olmadı İstanbul'a inşallah e, eleman olarak yetişir.
İnşallah. O kadar istiyorum ki gelsinler diye.
İnşallah, inşallah peşinizden.
İnşallah. Selametle abla.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Özellikle sizin için bekledi.
Öyle mi?
Evet.
Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin. Maşallah. İsim ne yazayım?
Kerem Fansa yazın onu hocam. Kerem'e. Sohbetleri mutfakta dinlerken oradan dinleye dinleye ne zaman geliyormuş diye sordu. Sizin için üç saattir bekliyoruz.
Hay maşallah ya. Vallahi.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Özcan söyle bakayım. Bismillah her hayrın başıdır. Bismillah her hayrın başıdır. <laughs> Merhaba. Ayşe Ali.
Ali, evet doğru.
<laughs> Tuttu. Dur. Ali Fatma.
Değil.
Ali Zeynep.
Evet.
Yok ya. <laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Allah Allah. Vallahi tuttu. <laughs> Buna Ali Zeynep mi yazayım? Artık yazayım Ali Zeynep yani, adı bildim. Çok dövüyor mu seni? Ulan Ali. Lan Ali. Şş, evde kızı dövüyor mu lan? Oğlum Aliler bacısını korur korur. Döver mi hiç? He Ali? <laughs> Aleykümselam, merhaba.
Şükür kavuşturana.
Eyvallah eyvallah, senden de hoş bulduk.
Ricam Ecmel Vera diye yazar mısınız hocam? Bu kızımın adı Ecmel Vera.
Ciddi misin?
sekizden sonra doğdu.
Allah Allah, Ecmel Vera. Tamam yazarım ya, yazmam mı? Bu Ecmel Veralar hep Diyarbakırlı gidecek o zaman. İnşallah. İnşallah. <laughs>
Allah razı olsun. Vesilenizle Risale-i Nur'larla
Maşallah, okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Tebrik ederim ya, çok güzel. Vallahi helal olsun.
Dünyada nereye bakarsan bak, her yer kalabalık. Hastaneler tıklım tıklım, sanki herkes hastalanmış gibi. İnsan kaynıyor mağazalar. Sanki herkes aynı anda alışverişe çıkmış gibi. Adım atacak yer yok caddelerde. Tüm dünya sokağa dökülmüş gibi. Bir de camiye gidiyorsun, bomboş. Sanki namaz hiç farz olmamış gibi. Ama şunu iyi bil. Uğruna namazı terk ettiğin her şey kabirde seni bir bir bıraktığında anlarsın bazı şeyleri. Hataların telafisinin mümkün olmadığı ölüm seni uyandırmadan evvel uyan.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.